Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Uşak'ta kadın olmak nasıl bir duygu? Genel olarak kadın olmak nasıl bir his? Anlatabilir misiniz?
Tabii, eee, Uşak'ta kadın olmak aslında, eee, zor biraz, öyle anlatabilirim. Mesela benim yaşadığım semtte gece geç saatlerde dışarı çıktığımızda başımıza geleceklerin haddi hesabı yok. Eee, korna seslerinden, eee, tacize kadar gidebilecek bir durum. Eee, ama, eee, Eybek girişinde oturuyorum.
Hangi semtte oturuyorsunuz? Eybek.
Aynen öyle. Eee, onun dışında, eee, kadınlara karşı yapılan, eee, yürüyüşler olsun, üniversitede yaptığımız şeyler olsun, etkinlikler olsun, o konuda bir sıkıntı yaşamıyoruz ama, hani, eee, yine bence güvenlik konusunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Eee, özellikle Uşak'taki belirli semtlerde bekçilerin korumaların daha fazla olması gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. O şekilde.
Hangi semtler özellikle?
Eee, nasıl anlatabilirim? Mesela, eee, Elmalıdere tarafları olabilir, Sarayaltı tarafları olabilir, Eybek girişleri olabilir. Eee, çünkü biz mesela, eee, Uşak uyuşturucuda birinci seçildi maalesef ki ve, eee, bu konuda ben gerçekten çok sıkıntı yaşıyorum. Gerçekten ayık olmayan ve, eee, bize taciz mi denilebilir, rahatsız edici sözlerde bulunan birçok, eee, insan oluyor. O şekilde <chuckles> diyebilirim.